Sofya. Hadi kızım artık hazırsan çıkalım. Ya işe geç kalıyorum. Şimdi bu idil gıcır car car benim başımın etini yiyecek geç kaldım diye. Haydi. Allah Allah. Sofya. Sofya kızım. Sofya. Allah Allah, nerede bunlar ya? Sofya. Kızım. Ya nereye kayboldun sen yine?
Şerefsizi gezdirdim geldim.
Ya ne gezmesi bu sabah sabah?
Tuvalet gezmesi. Senin hiç köpeğin olmadı galiba. <laughs> Marketten mama da aldım.
Heh, iyi yapmışsın. Ya kızım ben de korktum. Yani sana birileri bir şey yapacak falan diye ya.
Merak etme, bu canavar benim yanımdayken kimse bana bir şey yapamaz.
Vallahi bak bu da doğru ha. <laughs> Lan şerefsiz. Bundan böyle seni Sofya ablanın koruması ilan ettim. Yanaşmaya, yılışmaya kalkan olursa hepsini ye, yut. Hemen hepsini ye ama ortada delil bırakma. Ha? Yemeğin de geldi, hadi bakalım. Oh, ekmek elden su gölden. Yavaş ulan yavaş şerefsiz. Sofya. Hadi kızım hazırsan çıkalım artık. İşe geç kalıyorum hadi. Şerefsiz sen de usludur. Masayı koltuğu falan yeme ha. Akşam görüşürüz.
Bu akşam ne yapıyoruz biz?
Ne yapıyoruz derken?
Bu akşam yılbaşı ya. Akşam için bir plan yapmayacak mıyız yani?
Yok ben yaptım planımızı. Planın adı PTT.
PTT ne demek?
Pijama, terlik, televizyon.
Yani?
Yani mis gibi evimizde oturacağız. Pijamaları, terlikleri çekeceğiz. Televizyonun karşısına kurulacağız.
Allah Allah!
Allah Allah tabi. Hem ayrıca yılbaşı olacağı ne oluyor anlamıyorum ki. Kutlanacak ne var yani? He? Yarın yine normal bir gün. Aynı dün gibi. Aynı önceki gün gibi. Hayır ne oluyor yani yeni yıla girince böyle boyumuz mu uzuyor ne oluyor? He? Tam tersine biraz daha yaşlanıyoruz. Bak ben sırf bu nedenle doğum günlerine de acayip gıcığımdır bak ha. İnsan yaşlanıyor diye ölmesine bir sene daha az kaldı diye kutlama yapar mı ya? Bir de pastanın üzerine böyle mumlar dikip üflemiyorlar mı?
Bir de alkışlıyorlar böyle. Yaşasın. Hey o, hey o, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki... Şarkı söylüyorlar bir de böyle dalga geçer gibi. Ya tamam iyi ki doğdun da. Ya ne oldu? Bir sene daha yaşlandın. He? Bu gezegendeki süren bir sene daha kısaldı. Buna ne diyeceksin şimdi he? Olacak iş mi şimdi yani?
Ya biz yılbaşını konuşuyorduk. Sen nereden geldin bu doğum günü konusuna?
Bilmiyorum, ne bileyim ben.
Akşam hiçbir yere çıkmıyoruz yani.
Hayır, çıkmıyoruz.
Eğlence parti falan da yok.
Ya hala eğlence diyor ya.
Yani bu dünyaya sinir geldim, sinir gideceğim diyorsun.
Bak sinir minir yine babaya karşı çıkmaya başladın, o dil böyle. Vallahi az kaldı en sonunda Allah baba o dilini böyle taş edecek. Böyle heykel gibi kalacaksın be.
Ay yapsa da şöyle bir kurtulsam bu çileden.
Kız tövbe de kız. Hadi yürü. İşe geç kalıyoruz. Hadi ulan şerefsiz, görüşürüz. Eve mukayyet ol ha. Yeme oğlum sağ solu. Artist gıcık değil. 2 dakika geç kalacağız diye bir ton laf edecek şimdi. Hadi çabuk yürü yürü. İyi gıcık lafının üstüne gelirmiş. Yürü.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın İdil Hanım.
Günaydın Sofya.
Ulan. Ulan yetişemedik ya. Ne oluyor? Niye sırıtıyorsun? Çok mu komik?
Çok büyük bir aşk geliyor. Çok büyük.
Ya kız bak benim canımı sıkma sabah sabah. Aşkmış. Taktı aşka ya. Allah Allah. Hem de bununla. Ey!
Yavuz Bey. Sizin aracınız yoksa ben bırakabilirim sizi merkeze kadar.
Teşekkür ederiz İdil Hanım. Gerek yok. Biz Belgin'le gideriz.
Hı hı. Belgin.
Yürü Sofya.
Hay. Ulan. Kurban olduğum. Ulan. Ya kurban olayım ya. Sırası mıydı ya? Ya belki kurban olayım. Sırası mıydı şimdi ya?